Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni Hot Wheels garajımızı bakacağız. Hemen başlayalım. Açamadım şurayı. Heh. Yeni arabalarımız var. Şöyle gösterelim size. Dur. Şurada. Arkadaşlar bu otogarda 8 koyma yer. Yanında 3, burada 3. İçine bir tane araba koyup buraya kapatabiliyorsunuz. Size bir neyse ona geçmeyelim. Hemen oynamaya başlayalım. Hemen Sevim de gelsin. Sevim hadi gel.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi gel. İlk ben başlayayım mı?
Hı hı.
Arkadaşlar böyle e, şeyimizi böyle yapıp arabayı havaya kaldırabiliriz. Kaldırabiliriz. İlk şu arabamı, arabamızdan başlayalım. Şöyle. Sonraki arabada senin olsun olur mu senin?
Hı hı.
Şöyle şeyi kaldıralım. Koltuğu atmayı deneyeceğim. Acaba olacak mı? Oldu. Ve düz durdu. Acaba Selim ne yapacak? Al öbür arabayı Selim. Hayır bunu bunu. Sen mi koltuğu atacaksın?
Aha. Hı? Hı?
Bir normal yapın. Atmadan düzgün yapın, düz yapın, düz yapın.
Man, man, man. Arkadaşlar bu arabamızı göstereyim şöyle.
Bir de düz yapın.
Düz. Ha, tamam.
Diğer arabalara.
Sıra bende. Şu arabamızı şöyle koyalım. Sıra bende arkadaşlar.
Yavaşça bas bakayım bir.
Ay sıkıştı. Tamam.
Tamam. Yavaş dokun bakayım bir.
Atıyorum.
At. Evet. Bir daha yap.
Böyle gitti.
Bir tane başka bir araba yap.
Tamam. Sıra, sıra
Hayır sıra bende.
Sen yap.
Selim'de.
Geliyor.
Hızlı atma.
Yavaş yavaş.
Hayır.
Hayır Selim yavaş.
Yap. Tamam. Tamam.
Sıra bende.
Şimdi hoşça kalın deyin.
Hayır baba. Arkadaş.
Şeyi bitiriyoruz, kapatıyoruz kaydı.
Neden?
Tamam. Bu kadar yeter.
Hayır baba.
Diğer arabaları tanıt.
Böyle bir arabamız var.
Tamam.
Böyle bir arabamız var.
Tamam.
Böyle bir arabamız var.
Kim getirdi bu arabaları?
Şu ikisini bizde vardı zaten. Bu üç ba- başka vardı ha. Şunlar vardı. Bu arabaları ve em, bu garajı ay em, em, halam getirdi.
Hı. Neredeki alan?
Almanya'daki.
İsmi?
Em,
Ayşe. Ayşe alan. Ayşe.
Ayşe miydi?
Ayşe'ydi Allah bilir.
Ayşe halam getirdi.
Ayşe alan. Ha, başka kime selam söylüyorsun?
Em, buradan herkese selam söylüyorum.
Ayşe alana. Hafsa ablana.
Halama, Ayşe halama, babaanneme, kuzenlerime, bütün kuzenlerime
Evet.
Selim sen?
selam.
Hoşça kalın deyin.
Hoşça kalın.
Bana, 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 bana.
Videoyu like atmayı unutmayın sen de.
Selim'e.
Hoşça kalın.
Selim'e de selam.
Video.